Herkese merhaba. Aylardır beklediğim oyun sonunda çıktı. Bugün sizlerle birlikte Slime Rancher 2 oynayacağız. Aşırı derecede merak ediyorum. O yüzden hadi gelin hep birlikte oynamaya başlayalım. Şimdi buradan bir ikon seçeceğiz. Bu ne lan? Yarasa gibi bir şey. Tavşan. Morulu, alevli. Kelebek. Kelebek olacağım. Bu ne? Bunlar kalsın böyle ya. Hadi başlayalım. Ben açtım. İlk oyun ayarlarını yapmak için mecburen. <laughs> Ama çok bir spoiler yemedim diye düşünüyorum. Yemiş de olabilir. <laughs> Derim, derim. Şimdi biz bir adaya gidiyoruz. Adada herhalde başlayacağız. Tek tek bana okutmayın. Şey demiyor mu? Gökkuşağı adası. Çok tatlı bir yere benziyor. <laughs> Hadi başlayalım. Şunun videosunu ne zamandır çekeceğim, çekeceğim, çekeceğim. Ama o kadar yoğunum ki. Hani nefes almaya vaktin yok mu deseniz yok yani. O derece bir yoğunluk. Yürüdüm. Sonunda bir hafta sonu. Canım hafta sonu, iyi ki hafta sonları var. Hafta sonları da olmasa ne yapacağız valla bilmiyorum. Bir yandan da şu... Aa, şey atlıyor. Dur, nereye attık? Ah. Yani kenarı okuyorum bir yandan. Bir yandan konuşuyorum. Ne dediğimi unutuyorum sonra. Hafta sonları olmasa yani video falan çekemeyeceğiz. Şimdi... Ya çok güzel değil mi? Biraz böyle daha pastel renklerde. Şey gibi. Tavuk buldum. Tavuk. Animasyon gibi böyle. Şeyde birinci oyun bu kadar değildi ya.
Burası ne? Haritaya bakalım. Daha bir şey yok. Buraları açacağım. Meyve vereceğiz. Tamam dur, meyvem yok ki. Meyve. Meyve. <laughs> Meyve. Meyve nerede meyve? Al bir tane daha tavuk. Oha. Vermeyeceğim yemek. Bunlar da tavuk yemiyor ki. Hala aynı herhalde slime'ların şeyleri. Şunları da atalım. Al lan. Aa yedi. Aa yedi. Al. Hepsini yediler. Al. İkisi mi yedi tavuğu? Ben anlamadım ki. Kardeş payı yaptılar. Şimdi gideceğiz buraya. Satacağız. Sattım. Yok iyi. Yeah. Gökkuşağı adası işte ya. Rainbow. Öyle demek değil miydi? <laughs> Siz benden daha iyi bilirsiniz. Şuradan gidelim. Buradan gidiyorum. Bunun videolarını izlediğim kadarıyla şeydi. Böyle bu mineralleri, taşları falan da parçalayabiliyorduk. Aa, havuç da buldum. Heh. Havuçları topla. Bunlar gene aynı. Bunlar birinci bölümde de vardı hatırlarsanız. Zaten şu sağa sola eklerim. Birinci bölümde bayağı oynamıştık. Bitiremedim ama orayı da bitireceğim. Daha bırakmadım yani. Devam edelim. Nereye gidiyorum? Buraya doğru gidiyorum. <gasps> Tavşan slime. <gasps> Çok tatlı. Aa, çok güzel. Tavşancıklar var. Aa! Tam başımda da bandana tavşanlı. Aa, çok tatlılar. Gelin lan buraya. Bak bak zıplıyor zıplıyor. Aa! Gel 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 gel. Her yeri tavşan yapacağım.
Ay çok güzel. Nereye gidelim? Şuraya gidebiliyor muyuz? Burası. Burası ne? Atladım. Bak şunları falan toplayabiliyoruz normalde ama işte geliştirmem lazım herhalde. Allah kerim gidiyorum. Bakalım. Buraya çıktım. Bu da güzel. Gidelim. Maksat keşfetmek zaten. Bu ne? Şunları da toplayalım. O arada kaldı. Ağlarım. <laughs> Aa, bu ne? Bu ne? Bir dakika. Bu ne? Bu ne? Burada bir şey var. Bu şey. Nilüfer mi lan? <laughs> Nilüfer mi o? Ne? Bir yerde buldum. Oha. Çok tatlı renkleri var ya. Ha. Bunları buraya atabiliyorum. Define yeri. Ya bu şeyde değil miydi ya normalde? Yaşadığım yerde olmuyor muydu? Aha yukarıda da var. Aha. Nasıl gideceğim oraya? Oraya nasıl çıkacağım? Ne haber lan kedi? Nereye gidiyorum? Oğlum denizin içinde miyim ben ya? Çok güzel yapmışlar. Çok tatlı yani. Yukarıda bir yer vardı. Gördünüz değil mi? Map açmak için. Aha buldum. Vallahi buldum. Nereden çıktım, ne yaptım bilmiyorum ama buldum. <laughs> Yeah. Burayı da buldum. Nereye gidiyor? Nereye gideceğim ben şimdi? Bu tarafa doğru gidelim. Bir de konuşabilsem güzel <laughs> olacak gibi. Burada bir sürü şey var. Burası ne?
Bu ne lan? Anıt gibi bir şey mi? Neyse gidelim hadi. Nereden gideceğim? Bir yerlere giriyorum ama buradan geçmiş miydim? Aa! Aa, slime buldum. Aa! Kocaman slime buldum. Aa, burada. Dur. Besleyelim hazır gelmişken. Buradakileri de alalım. Ne yedim be? Oha! Oley! Aa, su yeri. Bu ne? Bu ne? Ne oluyor buna? Wow! Oho! Fışkırttı beni. <laughs> Çok güzel. Bu ne? Oha! Oha! Oyda! <laughs> Bir şey açtım. Bir şey açtım lan. Oğlum. Dur. <laughs> Daha yeni başladım biliyorum ya. Dur evime gideceğim. Ben evime gitmek istiyorum. <laughs> Bir şeyler yaptım. Durun şimdi nereden gideceğim? Ha, buradan. Dur dur. Nereye giriyorsun ya? Ha. Buradan. Düz hale. Buradan düz gideceksin. Sağa döndün mü? Bakkalın köşesinden girdin mi? Orası evim. <laughs> Öğreneceğim ya. İlla ki öğreneceğiz. Oha! Gene slime buldum lan. Kocaman slime hem de. Oha, o da buradaymış. Oğlum. Tek seferde nasıl hepsini bulabildim lan ben? Neyse buradan gidelim. Aa, kayıkçı yeri var lan. Kayığım var. Aa, gidiyorum ben. Ben gidiyorum, bay bay. Hadi. Gidiyorum, yeter bu kadar oyun. Ya her yer slime.
Teknemi de bulduğuma göre artık koşabilirim. Evet. Valla ben o slime'ı nerede görmüştüm ya? Hiç hatırlamıyorum ki. Ne? Nereye gitmiştik biz ya? Şuralarda bir yerde bulmuştuk herhalde. O tarafa gidelim. Bulacağız ya bir şekilde. İnanıyorum. Oha! Başka slime buldum. Aa! Bu slime değil değil mi o? Şey slime'dı. Aa! Al lan avuç. Diğerine gidecektik, bunu bulduk. Tek tek niye veriyorsak. Bunu da seviyor mu? Aa, kalp atıyor. Bunun yerini de unutmayalım. Bu sefer gösteriyor. Diğeri niye göstermedi ki? Tam yaklaşmadım ondan mı? Çok güzel, kulaklarına bakın. Aa, üstünde duruyorum slime. <laughs> Allah'ım ya, çok tatlılar. Oğlum diğer slime için geldim ben. Bulamadım. Başka slime buldum, iyi mi? Ben başka yere geçtim. Bak anıt gibi bir şey var gene burada bak. Bunu da mı açacağız ki? Biz bunu açmamış mıydık ya? Ha, bu başka yerden geçiş. Şuradan açmıştık. Değil mi? Acaba bunu nereden açacağız? Neyse dolanalım. Ana. Aslında şunları da alsak. Yeni meyve bulalım. Bulmuş olduk. Şimdi buraları tırmanmıştım da. Oğlum neredeydi ya o? Au, au. Aa. Bayağı topladım lan.
Oh yeah, 500 oldu. Hemen gidip şu şeyi açalım. Heh, şunu. Bu çok büyük bir rahatlık ya. Ah, mis gibi. Hepsini bana toplayacak. Yeni şey açamıyorum. Şu anlık. Neyse kalsın. Uyuyup uyanalım. Oo, kahvesini de almış. Benim de bir kahveye ihtiyacım var ya. Ne zamandır kahve içmiyorum. Şimdi, bunlar da olmuş. Topla topla. Madem bir tane slime bulduk. Gidelim onu şey yapalım. Açalım. Şuradan aşağı. Öğrendim ha. Dedi ve kayboldu. Kesin kaybolacağım ben. Ha, düz gidince çıkacak. Düz geldim. Aa, yukarıda. Ya. Geldim. Ne haber lan? Oo, güm. Oley. Gelin lan hepiniz. Oley, bir şey çıkmadı. Mağara gibi bir şey geldi lan. Bu ne? Bir yer. Aa. Aa, o yeri açtık. İki tane yer açtım lan. Oha. Wow. <laughs> İki tane yer açtım ama hala daha gitmiyorum. Wow. Diğer slime'ı da alsak. Merak ettim bayağı ne olacağını. Aynen gofret, ben de. Aha buldum. Aha vallahi buldum. Yeah. He. Bu yemiyor. Kapıya öyle bir sıkışmış gibi duruyorsun. Bu da yemez ki. Tamam buldum. Gözüküyor mu haritada? Artık gözüküyor bakın. Birisi de burada. Birisi buradaydı. Birisi de buradaydı. Yardımcı olur size. Nereye gidiyorum ben? Oğlum bu evime yakınmış lan. Ben niye onu o kadar uzakta aradım? İşte bazen uzakta aradığınız aslında yakınınızdadır. Ne alaka bilmiyorum.
<laughs> Bu sözler de işinize yarar, onu bilmiyorum. Şimdi o büyük slime'ı da buldum. O da şey yiyor ki. Bunlar olmuş, bunlar da olmamış. Bunu da para. Hiçbir şey param yetmiyor. The Lamp. Laboratuvar. Bilmiyorum. Burada ne var? Aa, bu makineleri biz açmıştık şeyde. Burada hazırda var herhalde. Aa, kendi şeylerimi yükseltiyorum burada. Anladım. Bunları bulup hem taş istiyor, hem farklı şeyler de istiyor, hem de para istiyor. Aa, bakın burayı değiştirmişler mesela. Burayı nereden açacağız? Buradan açacağız. Wow. Al. Attım. Hazır elimizdeyken atalım. Wow, gün. Sizi de toplayalım. Bakalım burada ne var? Su yeri var. Yine bir geçit falan açılır mı dedi. Bu ne? Burayı nasıl açacağım? Oğlum buradan da bir yer açacağım. Bak burada. Unutmayalım bunu. Vay be. Al işte. Uçuyor. Gerizekalı mısınız? Geri gelin kız. Şöyle bir etrafa da bakınalım. Ben sonra kaçayım. Şunları da şöyle. Zaten hep yemişler. Oo. Burada yeni bir yer daha açacağız herhalde. Evet. Şu an biraz kasıyor. Umarım kasmaz. Etrafında da açacağımız yerler var. Yani bu da bir önceki oyuna benziyor zaten bu kısmı. Yani hem beklentilerimi karşıladı mı? Karşıladı. Tabii ki de bence bu oyun birincisine nazaran daha güzel gibi duruyor. Oynadıkça zaten bu daha da netleşir. Ama benim hoşuma gitti. Renkleri olsun, ortamı olsun. Yani hoş ve güzel olmuş bence.
Ben Game Pass üzerinden oynuyorum. Şu anki fiyatı 195 lira ama Game Pass aylık 30 liraya denk geliyor. O şekilde de oynayabilirsiniz. Oyunu da satın alabilirsiniz. Dediğim gibi ben Game Pass <laughs> üzerinden oynuyorum çünkü daha karlıya denk geldi. Hem bir sürü oyun da var içerisinde. Böyle kısa bir tanıtım da yapmış olayım. Şimdilik görüşürüz. Bir sonraki videoda o açtığım bölümlere gideceğim. Neler var neler yok onlara bakacağım. Şimdilik görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.